Bana niye vuruyorsunuz?
<laughs>
Geliyorum bekle bırak. Yeliz duyuyor musun?
Koş ne arkadaşlar? Ben nasıl koşacağım? Gideceğim arkadaşlar.
Aslında bak beni dinle, şu an çok önemli.
Şimdi
Şu an çok önemli.
Takip et beni.
ne?
M'ye bas.
Atladınız mı? Nereden atlayacağım?
Küçük bir... Ya sen bir dinle. M harfine bas. Sonra
M harfine. A, M harfinde. <laughs> Yeri kaçmadan evet takip ettim seni anla.
M.
haydi bakalım millet.
Anla in artık Anna. Anna.
Bilmiyorum.
Aa, nereden vuruyorduk? Nasıl vuruyoruz?
Ha Yeliz'e sahip çık.
İşte normal klik.
Tamam, okey.
Bırak diyor, Allah sabır versin size. Kesin gelir.
Üf, ben niye bulamıyorum? F, F. Ben bir şeyler bulamadan gideceğim şimdi gibi hissediyorum.
Hani sen son bir şey öğretmem lazım Yeliz'e.
Hı?
Ya ben kaç kere F yapacağım arkadaşlar? Ben anlamadım ama bu işi ya.
Yapacaksın sürekli.
Ama alışıyorsun yani.
Ama yetersiz bu. Ben bu işi beğenmedim.
<laughs>
Nasıl bırakacağım? Alamıyorum geri. Ay çok zor.
Evet.
Yerde envanter. Ne bu? Ana.
Yeliz sessiz kalmışsın.
Yeliz duyuyor musun beni? O zaman bir dakika bir söylemem lazım. Yeliz beni duyuyor musun? Sesin gelmiyor Yeliz. Evet.
Hareket ediyor, sadece konuşmuyor.
Yeliz.
Ses kısmındayım.
Ne oldu?
Tamam, şu an duyuyoruz.
Sesli sohbet aç kapa. Duyuyor musunuz şu an?
Evet duyuyoruz.
Aha.
Neyi değiştirdin?
Vallahi hiçbir şey değiştirmedim abi. Vallahi hiçbir şey dokunmadım. Yemin ederim hiçbir şeye dokunmadım ama benim hiç silahım milahım yok arkadaşlar. Ben ne bok yiyeceğim ya?
Biz sana sabahtan beri diyoruz.
Ben birine vurmak istiyorum ama mermim de yok. Ben çantamdakileri nasıl değiştireceğimi de bilmiyorum biliyor musunuz?
Sık vereceksin onları.
Arkamızda ayak sesi var. Bir ses var Hanna. Ben nasıl yere yatacağım? Kendim göstermeden Z.
Ya. Z var.
Ben nasıl yere yatacağım? Ben bunu almak istiyorum ama nasıl alacağım?
Hadi bakalım.
Çantamı nasıl açıyordum? Envanterim dolu dedi. Ben boşalttım onu bir yere attım ama nereye attığımı da bilmiyorum şu an. Ben anlamadım ya bu. Ve anlamadım ben bu işi. Anam bir şeyler oluyor. Çantada yer yok. Çantamda niye yer yok? Siz neredesiniz?
Acaba çanta almamış da olabilir misin?
Uzaklaştınız.
Hayır.
Abi yokluğun içinde yokluk çekiyorum şu an.
Çanta.
Elinden olsun diye bekliyorum şu an.
Sen bir yaklaş buraya. Yo, yaklaş buraya bir.
Bir dakika, bir tane çanta vardı ama bu ilk yardım çantasıymış.
Senin çantan yok. Senin hiç sırtında çantan yok.
Çantam yok.
Ben nasıl alacağım çantayı? Hangisi çanta bunların?
Gel, gel peşimden.
<laughs> Anla çocuk bakar gibi.
Ya öyle olacak.
Anla nasıl zıpladın?
Bir bakalım, burada bir yerde çanta vardı.
Ama çıkamıyorum abi ben.
Bak işaretlediğim yeri görebiliyor musun? Şurada.
Anla görebiliyorum. Orada yukarıdasın da ben buradan çıkamıyorum. Niye?
Nereden çıkamıyorsun ya? Böyle bak.
Şeye konteynerin üstü.
Konteynere yaklaş, konteynere bak ve W'ye basıyorken Space'e bas.
Tamam. Konteyner
İki kez bas.
alamıyorum hiçbir şey.
Abi sen çıkman gerekecek buralara ya.
<laughs> Buraya tekrar geleceğim.
Space boşluk tuşuna basamıyorum ya.
Yapamıyor.
Hadi gidelim yoksa öleceğiz.
Bu kız şeye çıkamıyor. Bak dene tekrar dene. Bak çanta buldum ikinci
Gel.
Niye?
seviye. Gel bunu al. Gel.
Nerede?
Gel buraya hadi zıplarsın yaparsın Yeli.
Basıyorken
W tuşuna basıyorken basman lazım.
boşluk tuşuna basman lazım.
W zıpla.
Ama buraya doğru.
W zıpla.
Konteynere doğru.
Abi W'ye basılı tut. Basılı
Yaklaş
Ben
tutarken sürekli space'e
konteynere.
burada öleceğim Hanna sen git.
bas.
Ben burada öleceğim git.
<laughs> Ne diyorsun sen ya?
Abla
Hadi.
Çıkamıyorum.
W'ye basılı tut. W'ye basılı tut.
Yeliz. Ona doğru bakman lazım. Bak. Ona doğru basılı basılı bak.
İki kere bas. Arda arda iki kere bas Yeliz. Arka arkaya iki kere bas.
Yeliz.
İki kere bas.
<laughs> Çıkamıyorum.
Space'e sürekli bas.
Yeliz.
Arda arda bas.
Abi
Hızlıca bas. Hızlıca bas.
Arda arda bas hızlıca.
Hızlıca bas.
Arka arkaya hızlıca bas. Yeliz arka arkaya hızlıca bas.
Kaldım burada arkadaş. Ben öleceğim
Duymuyor, duymuyor bizi.
burada.
Can basması lazım bu arada. Ölecek ha.
Harbiden canı da yok.
Ben nasıl cam basacağım? Nasıl kullanıyorum lan ben bunu?
Sağ klik bas abla.
Kız ölme ölme.
Ama bas.
Basıyorum da ben öleceğim de şey sadece olay ben nasıl zıplayacağım? Zıplamayı bilmem lazım benim. Zıplayamıyorum ben.
Basıyorsun tamam mı? W'ye basıyorsun. Sonra iki kez basıyorsun Space'e. Arka arkaya hızlıca. W'ye basılı tutup.
Tamam yemin ederim olmuyor arkadaşlar.
3 kez 4 kez
Yeliz can bas.
W space space olmuyor.
sırayla bas. Hızlıca. Hızlıca bas.
Can bas, can bas.
Yeliz can bas, can bas.
Ben
Yeliz 8'e bas.
Hızlıca bas. Hızlıca bas space'lere.
Can bas.
Space'e durmadan bas.
Ölecek, ölecek.
Bas abi hayat.
öldüm. Öldüm elveda.
Üf, Allah'ım ya.
Basma, basma, kurtarma beni. Architect no. Ya ben rezil oldum. Ben
Yeliz can basman lazım.
bana can basmayın arkadaşlar. Ölüyorum diyorum size. Siz can basıyorsunuz. Niye feda ediyorsunuz? Gitsenize siz ya. Ya gelemem. Gidin gidin istemiyor. Aşkım bir şey soracağım sana.
Tövbe ya.
Ben şimdi öldüm.
<laughs>
W space space W space space konteynere zıplamaya çalışıyorum. Tepesine çıkmaya çalışıyorum. W.
Hadi gidelim. Ne ayarı farklı lan?
Sen öldün. İzleyin bari ben sizi.
Emre.
Ayarını.
Yavrum hareket etme. Hareket etme.
V yapmış.
Hareket etme. Hareket etme. Hareket etme.
Niye hareket etme diyorsun anlamadım.
Evin içi.
Niye atladın?
Atlamadım.
Biz de öleceğiz galiba alandan ya.
Bir şey diyeceğim. Bu 07 şey mi?
Git git Yakup Emre. Kaldıramazsın beni.
Öldüm öldüm, ben de öldüm ki.
Yakup Emre.
<laughs>
Siz de öldünüz.